Büyük yıkım yaşayan memleketi Hatay'da özverili ve fedakar çalışmaları ile hafızalarımıza kazınan Sayın Gökhan Zan'ı rozeti takılmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Her ikisine de takacağım. Çünkü geleceğim oraya. Çünkü Gökhan'ı ben Müge'den istedim. Gel bakayım. Sen şuraya, geç buraya, geç buraya. Gel sen de. Ha. Hadi gel şuraya.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli, kıymetli misafirler, değerli büyüklerim. Tabii ki heyecanımı bağışlayınız lütfen. Çok değerli, kıymetli insanlar da var. Ünal Hocam da aramızda. Kendisini de saygıyla selamlıyorum. Tabii bildiğiniz üzere ben medeniyetin yeşerdiği insanlık tarihine kadar eski birikimleri bir arada barındıran medeniyetin topraklarından Hatay'dan, Antakya'dan geliyorum. Hatay, her biri kendi çapında medeniyeti temsil eden kadim şehir Hatay'dan, Antakya'dan geliyorum. Ama aynı zamanda öyle bahtsız bir şehirden geliyorum ki depremlerden, afetlerden, savaşlardan, işgallerden, patlamalardan başını kaldıramayan bir coğrafyadan geliyorum. Ancak Hatay insanları, toplumu kendi tırnaklarıyla sırtından yükü eksik etmeyen, her seferinde küllerinden yeniden doğan memleketin çocuklarıyız aynı zamanda. Atamızın bize son armağanıdır, göz nurudur Hatay. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Hatay benim şahsi meselemdir.
Bundan sonra Hatay hepimizin 84 milyonun şahsi meselesidir. Ben Sayın Genel Başkanıma, siz çok değerli, kıymetli misafirlere tekrardan Hatay'ı, deprem bölgesini ihya ve inşa etmek için tekrardan hakça, hukukça, kardeşçe nasıl daha önce birlikte yaşadıysak bundan sonra da aynı şekilde yaşayacağımızdan eminim. Genel Başkanımın önderliğinde kendisine çok güveniyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, şimdi Gökhan kardeşimi, evladımı biz Hatay'da karşılaştık. Videolarından, spor hayatından tanıyorum. Ve yani aslında onunla Hatay hakkında dertleşmek üzere bir araya geldik. Müge'yi tanıdım. Sonra dedim ki hadi Müge, al kocanı gel. Ne varsa kadınlarda var. Allah ikinizden de razı olsun. Evet.
Efendim, son takdimimi yapacağım. 17 yaşından bu yana Türk milli takımının formasını terleten, sporcu kimliği dışında hoca kimliğiyle milli takımın çeşitli kademelerinde teknik direktörlük görevi yapan, 2002 Dünya Kupası üçüncülüğü, Konfederasyon Kupası üçüncülüğü, 17. yaş milli takım Avrupa Şampiyonluğunu ülkemize kazandıran, Süper Lig'de birçok kulübümüzü çalıştıran, milli takımımızın ve Trabzonspor'umuzun büyük kaptanı, Ay yıldızı sadece formasında değil, gönlünde ve yüreğinde taşıyan Sayın Ünal Karaman'ı rozeti takılmak üzere Sayın Genel Başkanımızın yanına arz ediyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz Sayın Kaptanım.
Teşekkür ederim abi. Artık yaşlandık, gözlükle takacağız. Beni mazur görün. Sayın Genel Başkanım, Cesurlar Hareketi'nin kıymetli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selçuklu kimliğiyle şekillenmiş, Mevlana hoşgörüsünü şiar edinmiş şehrimde, anamın, atamın tedrisiyle başlayıp, yüce milletimizin gönlüyle damıttığım birikimimi memleketimin hizmetine sunmak için buradayım.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşuna giden süreçte ateşten çember içerisinde kalmış Anadolu'nun güven ve huzurla yaşanılabilir bir vatan halinde kalmasını sağlamak için bu topraklara düşmüş, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere isimli isimsiz nice kahramanlara borçlu olduğumuz idrakiyle buradayım. Cumhuriyet'in 100. yılında geleceğin büyük ve güçlü Türkiye'sinin inşası hedefine hizmet edebilmek arzusuyla buradayım. Kader gayrete aşık bir anlayışı içerisinde büyük Türk milletinin ve devletinin muzaffer geleceğinin inşası, nesillerin yüreğine nakşedeceğimiz medeniyetimizin ihyasına dair heyecanım için buradayım. Büyük ümitlerle çıktığım bu yolda bir iz bırakabilmek, Türk milliyetçileriyle, yani iyilerle birlikte yol yürümek üzere buradayım. Yaradan yolumuza yoldaş olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.